Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Akrep Burcu'nun tarot falına bakıyoruz. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Akrep Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartta bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız ve dördüncü kartımız. Evet, her şey gönlünüzce olsun diyerek Akrep Burcu arkadaşlarım hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Tılsım Üçlüsü. Şöyle göstereyim, bu sizsiniz, çalışıyorsunuz. Bu da çevrenizdeki insanlar, size yardım eden insanlar. Çevrenizdeki insanları sepetinizdeki elmalar gibi düşünün. Bu çürük elmaları artık ayıklama vakti geçti, geldi. Siz de tamamen bunu yapacaksınız. İmkansız başaracak güce ve potansiyele sahipsiniz. Özellikle iş hayatınızda, ama doğru insanlarla doğru adımları atarsanız bunu daha hızlı bir şekilde yapacaksınız. Hem aşk hayatınızda hem iş hayatınızda aman bu arkadaşımdır, bu dostumdur, bu şöyledir demeyeceksiniz. Doğru insanlarla doğru adımları atma zamanı geldi arkadaşlar. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri çalıştığınız yerden de girebilir. Bu yüzden çevrenize çok iyi gözlemleyin. Maddi anlamda ve ticari anlamda da gelişeceğiniz, büyüyeceğiniz ve üretkenliğinizin de artacağını söylüyor Tılsım Üçlüsü. Yapmamız gereken tek şey kimseye güvenmeyelim. Doğru insanları, gerçekten bize yardım edecek insanları etrafımızda toplayalım arkadaşlar. Böylelikle her şey istediğimiz gibi gidecek. Değnek Kraliçesi. Bir tarafımız yükseliş, bir tarafımız uçurum. Ayağımızda da kara kedi var arkadaşlar. Küçük ama etkili düşmanlarımız var. Eğer uçurumdan aşağı düşmek istemiyorsanız çok dikkatli olun derim. Manevi gücünüzü kazanamıyoruz, kaybetmiş durumdasınız. Eleştiriye ve beğenilmemeye açık değilsiniz ki bu yönünüzü törpülemeniz gerekiyor. Enerjinizi artık hayattan zevk alacağınız olaylara yansıtmanız lazım. Dediğim gibi imkansızı başaracak güçtesiniz ve sadece kendinize güvenin. Doğru insanlarla doğru adımları atın. Kendinizdeki özellikleri başkalarını etkilemek için değil, hayatınıza yön vermek için kullanmanız gerektiğini de söylüyor. Partnerinizle aranızda kara kediler olabilir. Bu kara kedilere de çok dikkat edin Akrep Burcu arkadaşlarım. Bu yüzden çevrenizdeki çürük elmaları, aşk hayatınızda sizi olumsuz etkileyecek insanları, yani kara kedileri de artık sepetinizden atma zamanı geldi.
Güç kartı. Güç kartı yüzleşme kartıdır arkadaşlar. Hayatınızdaki herkesle yüzleşeceksiniz. Bu yüzden yüreğinizde, ağzınızda, dilinizde ne varsa, aklınızda ne varsa dilinizde de o olsun. Hapşıracaktım, <laughs> hapşıramadım. Aynı zamanda kariyerinizle ilgili çok önemli bir adım atacaksınız. Bu da kariyerinizin kapılarını size sonuna kadar açacaktır. Burada çok ince bir çizgi var. Ne çok bencil olmanız gerekiyor, ne çok fedakar olmanız gerekiyor. Bu ince çizgiyi çok iyi bir şekilde koruyun. Güç kartı aynı zamanda aşkı ve kaderi de temsil ediyor. Her an aşkı, gerçek aşkınızla tanışabilir ve aşk hayatınızda olumlu anlamda gelişmeler yaşanabilir ki partnerinizle yüzleşme olacak zaten. Ama tabii işinize de enerjinizi yansıtmanız, dört elle işinize sarılmanız gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Düşmanlarınızı etkisiz hale getireceksiniz ve eski bir dostunuzun da hayatınıza gireceğinizi söylüyor. Güç kartı dediğim gibi yüzleşme bir kartıdır. Partnerinizle konuşamadığınız ne kadar konu varsa oturup konuşma fırsatı bulacaksınız. Geçmişten bugüne gelen ne kadar sorun, tartışma, problem varsa bunların hepsi tatlıya bağlanacak ama bizim için önemli olan gelecek. Gelecekle ilgili kafanızda hiçbir soru işareti kalmaması gerekiyor. Bunların cevabını alıp ve vermeniz lazım arkadaşlar. Şu an ötelediğiniz tüm sorunların altında çığ gibi ezilmek istemiyorsanız eğer. İş hayatınızda da insanlarla yüz yüze geleceksiniz. Dediğim gibi dilinizde ne varsa bunu söyleyin. Aman o kırılacak, bu üzülecek gibi düşünmeyin. Ki kariyerinizde ciddi anlamda böyle otorite sahibi, konum sahibi biri tarafından ne istiyorsanız tereyağdan kıl çeker gibi gerçekleşecek. Çalışmıyorsanız yeni bir iş, büyük yükselme, terfi, maaşa zam gibi olayların olacağını ve bunun konum sahibi, otorite sahibi biri tarafından kolaylıkla olacağını söylüyor. Bu yüzden bütün yükler size dönecek arkadaşlar. Okular size dönecek. Siz de gardınızı hiçbir zaman bozmayacaksınız. Kılıcınızı hiçbir zaman elinizden düşürmeyeceksiniz. Doğru insanları etrafınızda iyi bir şekilde toplayacaksınız. <clears throat> Bir de şu ana kadar ne kadar yaşadığınız sorun, tartışma varsa bunların hepsinin üstesinden kolaylıkla geleceğinizi söylüyor Kılıç Kralı. Aklınızdaki kişi ya da partnerinizle aranızda sorunlar varsa bunlar da düzelecek. Aklınızdaki kişi de size adım atacaktır. Evet Akrep Burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer 4 kartımıza.
Tabii şöyle söyleyeyim, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Instagram'dan da takip edin. Dünya kartı benim favori kartımdır arkadaşlar. Doğru zamanda doğru yerde olduğunuzu bize söylüyor. Karttaki 4 figür amacımıza ulaşmak için ihtiyacımız olan her şeye sahip olduğumuzu bize söylüyor. Büyük arkana kartlarının şans getiren kartlarındandır ama başarı istiyorsak bizim tarafımızdan atılması gereken adımları atmak zorundayız ki bu 4 büyük meleği temsil ediyor. Bu 4 figür bizi bir çember almışlar ve elimizde de 2 tane asa var. Ne istiyorsak gerçekleşecek ve doğru insanlarla bunu yaparsak her şey fazlasıyla istediğimiz gibi olacak. Her ne kadar mutlu son habercisi olsa da kartımız yeni maceralar ve aşılması gereken engellerin de yakın zamanda karşımıza çıkacağını söylüyor. Yine yakın zamanda çok güzel müjdeler alacağız ve beklediğimiz haberler olumlu olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Gelelim diğer 4, 3 kartımıza. Kupa şövalyesi arkadaşlar, partneriniz size doğru geliyor ama aranızda kara kediler var ve partnerinizle ciddi bir yüzleşme yaşayacaksınız. Aranızdaki kara kedilerin, aranızdaki sorunların, aranızda anlam veremediğiniz tartışmaların noktalandırmak için, sonlandırmak için çok güzel bir hafta olacak. Bunu çok iyi değerlendirin. Sizin de partnerinize adım atmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir. Duygusal ama tembel bir arkadaş olacak. Bunu da söyleyeyim. Gördüğünüz gibi atımız adımını atmış, bize doğru geliyor şövalyemiz ve üzerimizde bir sürü balık resmi var. Kısmetlerimiz ayağımıza kadar gelecek. Çok huzurlu, çok mutlu olacağımız bir hafta olacak. Ama alınganlığımız, kırılganlığımız çok çabuk hayal kırıklığına uğratıyor bizi. Buna biraz çeki düzen vermemiz lazım. Daha objektif olmalı ve duygularımızın peşinden sonuna kadar gitmemiz gerektiğini de söylüyor. Kupa şövalyesi, beklediğiniz, özellikle aşk hayatınızda beklediğiniz haberler karşınıza yakın zamanda çıkacaktır. Ama partnerinizle yüzleşme zamanı. Yüzleşin lütfen. Aklınızdaki kişiyle, platonik düşündüğünüz kişiyle ne varsa. Mahkeme kartı. Şöyle söyleyeyim, deneyimleriniz size yol gösterecektir. Çalışmıyorsanız, yeni bir iş çalışıyorsanız da istifale gelebilecek yükselme, bölüm değiştirme, terfi gibi olayların olacağını söylüyor. Kılıç Kralı'nın söylediği gibi. Ama adımlarımızı doğru atmak şartıyla eğer adımlarımızı doğru atarsak bizim için yıkıcı değil yapıcı adımlar olacaktır. Gerçek aşkı da temsil ediyor mahkeme kartı. Her an gerçek aşkınızda yüzleşe ve tanışabilirsiniz ki yeniden canlanmaya başlayacağız bir meleğin surf üflemesiyle. Bir de etrafımıza çok iyi bakmamız lazım. Fırsat kapıları etrafımızda dönüp dolaşıyor. Bizim de bu fırsat kapılarını yakalayıp gerekirse kırarak içeri girmemiz gerekiyor. Mahkeme ile ilgili olaylarınız varsa sizin için olumlu sonuçlanacaktır. Sağlık sorunlarınız varsa sizin için olumlu sonuçlanacaktır. Bizim için bu hafta yüzleşme ve adım atma haftası arkadaşlar.
Herkesle yüzleşeceğiz ve herkese karşı atılması gereken adımları atmamız gerekiyor. İyi ya da kötü ve bizim için yıkıcı değil yapıcı adımlar olmalı. Bunu da sakın unutmayın. Bir de dediğim gibi yeniden canlanmaya başlayacağız tabut misali bir meleğin su üflemesiyle. Bu yüzden gerek aşk hayatımızda gerek iş hayatımızda çok güzel başlangıçlar, çok güzel fırsatlar geçecek elimize. Bizim de bunları çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Ki partneriniz yoksa yeni biri girebilir. Söz, nişan, evlilik gibi olaylarla veya da partnerinizden her an bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Vallahi Akrep Burcu arkadaşlarım ki <laughs> aziz kartımız eğitim ve evlilikle ilgili planlarınız varsa gerçekleştirmek için çok uygun bir zaman. Bunu çok iyi değerlendirin derim. Dünyevi işlerden çok maneviyata yöneleceğiniz söylüyor kartımız bize ve karşılıklı güveni işaret ediyor. Kendinizden alacağınız yardımlarla, özellikle kendinizden yaşça büyük birinden alacağınız yardımlarla istekleriniz tek tek gerçekleşecek. Beklediğiniz, beklemediğiniz, attığınız ya da öylesine attığınız adımlar bile karşınıza olumlu yönde çıkacaktır arkadaşlar. Resmen kartlarınız peş peşe birbirini kovalayarak çıkıyor. Bu da demek oluyor ki adımlarınızı peş peşe hızlı ve doğru atmanız gerekiyor arkadaşlar. Doğru atmanız en önemlisi çünkü ayağımızın dibinde kara kediler, sepetimizde çürük elmalar ve yüzleşmemiz gereken insanlar var. Bunu da sakın unutmayın. Evet Akrep Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız, ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve gördüğünüz diğer linklere de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.